Şeyi kal çok zor kaldırıyorum yani. Şurası.
Heh.
Burası.
Peki. Haydi çalışalım. İnşallah e, çok kişiye vesile olduk. İnşallah size de oluruz. Yadigar Hanım, soyadınız ne?
Gencer. Yadigar Gencer.
Tamam, Yadigar Gencer Hanım. Gözlerini kapat lütfen. Niyet ediyorum.
Evet.
Peki.
Teşekkür.
Bir daha anlatın. Bizi izleyenler duysun. Yeni katılanlar var. Sizin neyiniz vardı? Niye katıldınız? Anlatın. Ne?
Dört, dört ay önce kolum burkulmuştu.
Evet.
Yani dört ay doktora da gitmiştim. Doktor ağrı kesici krem falan verdi ama hiç faydası olmadı. Halen zaten ilaçları da kullanıyorum. Baya baya bir zorlanıyordum. Bir çaydanlık falan kaldıramıyorum yani. Ama çok çok rahatladım vallahi.
Tamam. Katıldınız. Ağrı, burkulma o yeriniz, ağrınız katıldığında o öyle tutuyordunuz.
Evet. Evet.
Zaten var. Ağrı vardı.
Evet.
İki seans.
Baya baya bir ağrı vardı.
Bir seans yaptık. Yüzde seksen gitti. İkinci seansta yüzde yüz gitti değil mi ağrınız?
Evet, hiçbir şeyim kalmadı.
Peki Yadigar Hanım, şifa olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Çok sağ olun.
Helal olsun. Peki e, nereden arıyorsunuz bizi?
Ben aslen Denizliliyim. Memleketim Denizli ama Lüleburgaz'da yaşıyorum.
Sevgiler.